Okan şey Babacan senin olduğun yerde.
Abi üç, üçünü ikisini düşürdüm.
Zırhım bitti.
Hatta üçünü düşürmüşüm, biri beni öldürdü.
Unlucky.
Öldü mü?
Abi sikim oğlum, bu adam nasıl stun yemedi? Birader stun attım adama. Ya böyle.
Oldu.
Sayıştay denetiminde olması önemli, art niyetli olabileceğim, bunun da önünü kesilmesi açısından. Siktir git orası.
Melih Gökçek zamanında gördük biz. Yani kimse, kimse güvenmiyor zaten. Varış yaptı, yoksa devlette daha güvenilir bir kurum olamaz.
Gerçek adam öldürdüm, haberin olsun.
Biliyorum, farkındayım.
Da.
Hayır.
Ölmüyor bak ya.
Ha gayret, ha gayret, bas şu düğmeye artık, tamam. Geliyorum, onu yiyeceğiz şimdi, gel. Ben önden gideceğim vurmaya. Arkamdan gel sen de. Önce bir silah alayım şundan. Siktir bekle. Nerede o?
Hı, dur bir. Bekle bir. Recep beklesene. Şu üst katta Recep. Kapının arkasında. Bak o burada. O adamlar o normal adam.
Abi patlayacak şimdi, imha edemeyeceğiz.
Ne yapacak?
Allah'tan ben bastım üç saniye kala. Geldi şunları al. Kimse, kimsenin sikinde değil ha.
Araba geliyor araba.
<laughs> Gelsin gelsin, sorun yok.
Gidiyor.
Akimbo var bende.
Oğlum buradaki adam ölmüş. Recep. Nereye attı lan bu?
Adam var. Öldü.
Ya bence şu an. Adam.
Aa o inecekti biliyor musun?
Kalkanı kırıldı öldü.
Aa öldü.
İyi boşa in. Boşa indin ha.
Adam var, adam gel.
Nerede nerede nerede? Arabanın arkasında ne?
Eee şeyli bu. Lan bu şeyli abi, yardım lazım.
Neyle?
Lan bana bir şey attı, yanıyorum ben. Lan abi yanıcı atıyor lan bu. Ya ha. Lan oğlum bela mısın lan?
<laughs>
Aa, kafayı yersin var ya.
E, cayır cayır yaktı ama.
Boss'u keseceğiz şimdi. Sen de adam var içeride.
İki kişi daha geldi bu arada. Recep. Recep iki kişi daha geldi.
Adam içeride. Sırf basıyor.
Gelenler var. Gelen var. Dikkat et. Gidelim mi ya? Bence şu arkadan çıkalım. Arkadan. Buradan çıkalım. Gelsene. Daldım suya.
Güzel.
Bunlar da bizi görüyor ha, haberin olsun.
Karşı. He, biliyorum ya, karşıda yakalarız ya. Suyun altından gidelim.
Sana bir şey diyeyim mi? Hakim Hakim bom var değil mi?
Heh. Şu an yok. Ha var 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 var.
Ha.
Açılmam var.
Kirişin arkasında beklesene bir.
Bakıyor bu arada. Tamam.
Baksın sike sike gelecek. Kirişin arkasında beklesene. Gelirse vurma vurma.
Değil mi?
Suyun altına girecekler büyük ihtimal.
Emin misin? Düşürmüyor. Tamam. Hadi karadan gelirse.
Gördü.
Sağdan geliyorlar bu arada. Bak strike attı bana.
Gör Sağdan geliyor. Dal suya dal.
Kanka bizi başkası görmüş. Recep. Kaldır kendini.
Kaldırdım ben.
Bak. Bizi de sağ üstümüz görmüş. Recep.
Beni görüyor mu hala onlar?
Ya senin ben. Oğlum bana nasıl bu kadar odaklanabiliyor ya? Ben sinir oldum bak. Oğlum bak bunlarda bir bok var Recep. Adam direkt odaklanıyor.
Başka takım geliyor.
Düşürdüm Recep. Ağacın oradaki düştü.
Tamam. Başka takım var ilerisinde, haberin olsun.
Kendini kaldıran. Tamam. Kaldırdı kendini. Suya girdi. Suya girdi.
O bende.
Suya girdi sana da.
O bende, rahat ol. Hakim bom var.
Geleyim mi? Ya öldü.
Gelme, gelme, gelme. Geleceğim, mecbur geleceksin. Ben öldürdüm adamı ya. Adam var.
Solunda biri var. Geliyorum ben de suya.
Sıkıntı yok. Sudan gideceğim. Kolumuz var.
Evet biliyorum. Sana sıkıyor sağda.
Ha arkadaş.
Suya atladı. Suya atladı. Kalkanı yok.
Böyle atlarsa böyle olur abi. Hadi bakayım. Yat aşağı oğlum. Kimsin amına koyayım? Sadece sende mi hakim?
Karşıda var bir tane. Oğlum bura niye bu kadar kalabalık amına koyayım?
Onu da.
Sol beni görüyor bu arada Recep.
Eve bir tane helal be abi. Eve strike attım, haberin olsun.
Hmm, Recep kalkanım yok. Şunu bir atayım ben.
Düştü biri.
Tamam.
Ben daha strike atacağım. Hava sahası düzelmedi. İçeri bir dalsak ya. Attım bir strike daha amına.
Ne diyorsun? Alalım mı? Alacaksak da alalım.
Oo, kapılar tutuyorlar sakın.
Değil mi onu? Strike attı buraya.
Abi gelsene ileri, ileri gel, ileri gidelim. Bunlar bizi burada yaşatmaz.
Strike'larımı oturayım dur.
Oo, ilerimizde var ha, dikkat.
Sağımızda bir grup var. Bir tane adam geliyor sağımızda. Onu alalım mı?
Bak geliyorum.
İki.
İyi, tamam, sıkıntı yok. Beraber sıkarsak yatırırız onları. Sağdan görüyor bizi yalnız. Düştü.
Dur. Yedi flash. Biri.
Evde evde. Arkamızdaki evde. Burada. Adam bakıyor buraya. Dikkat. Lan nasıl?
Ölmedin değil mi?
Geldim geldim. Kaldır. <laughs>
Bak bak çatıdan bak, az sonra sikeceğim seni ama. Nereden baktığını bir öğrenirsem çatıdan vardı.
Çatıdan değil, binanın içinden bakıyor. Ben niye strike atamıyorum ona? Abi kapının önündeler, haberin olsun.
De. Oha! Oğlum! Bu ne? Ya oğlum strike attılar desene Recep. Ana. Geliyorum bir dakika ya, destek çıkacağım sana, dur. Gidiyor. Ya oğlum bak. Kalkanım kalmadı benim. Haberin olsun.
Gel.
Oğlum ben bir şey soracağım. Bu amına koduklarım sürekli strike atıyor. Biz niye atamıyoruz?
Ne bilmiyorum vallahi.
Bana sürekli hava sahası müsait değil diyor ya. Sinir oldum.
Aynen atabiliyoruz şu an. Şimdi biz onları görüyoruz. Büyük ihtimal onlar bizi göremiyor mu? Anahtar bende diye mi bu oluyor? Anlamadım ki.
Anlamadım ki ben.
Önümüzdeki binanın arkasındalar.
Yo, binaya basıp çatısına çıkmak mümkün mü? Sence?
Aynen.
Öyle bir şey deneyeceğim.
Bizim var ya, şuraya çıksak yatsak ne iyi olur.
Düştü. Yo, araba kırıldı. Ama kalkanı kırıldı ama. Birinin.
Aa, sağ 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 sağ.
Sağ dediğin.
Bak.
Çatı çatı gördün mü? Bence aşağı inelim. Burası sıkıntılı.
Şurada var.
Evdeler. Evdeler.
Sağa görüyorsun değil mi?
Üstü üst. Evet üstümüz gelirse sıkıntı var.
Gel.
Düşüreyim mi?
Abi in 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 in. Geldi, yolun üstü geldi.
Tam, tam alta geçiyorum şuraya.
Yalnız alan alan dışı bura. Tam alta geç. Bir o takım, bir biz, bir de yukarıdakiler var.
Yukarıdakiler altta kalkan var mı? Fazla.
Yok, üç tane kalkanım var, al bir tane vereyim. Hatta iki tane vereyim fulle.
Yukarıdaki tek ya. Bak anasını kondikleyeceğim ama ya. Kaldırabiliyor muyum?
Efsane abi.
Diğerleri geliyor bu arada. Kanka kaldırmalıydı. Yanlış yaptım. Niye kaldırmadım?
Adamı bit adamı bitirdim adamı.
Ya oğlum siktir et. Kalksaydı şimdiye kaç defa kalkardı o.
Yok aldı biliyor musun? Birebiriz. Derken
Hele.
hadi köyüne. <laughs>
Elini sağ.
Zırhsız vurdum piçi ya.